Herkese merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Smurf'un giydirme oyunu oynuyoruz. Şimdi ben bunu seçiyorum. Arkadaşlar evet girdik. Şu anda Elsa yapıyoruz evet. Ama başka bir şey de yapabiliriz. Şöyle bir kız giydirelim hadi.
Ulaşım zammı en çok öğrencilerin tepkisini çekmişti.
Çok güzel.
O tepkiler Büyükşehir Belediye Meclisi'nin AK Partili ve MHP'li üyelerini harekete geçirdi.
Bence şu güzel. Evet arkadaşlar bence elbise giydireceğim ben.
AK Parti Grup Başkan Vekili Tevfik Göksu, öğrencilere gelen zamların iptal edilmesi için teklif vereceklerini söyledi.
Ah. Vay bu olsun bu.
Sevgili gençler, sizlere bugün bir müjde vermek için huzurlarınızdayım.
Çok azar bakalım.
Göksu sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada zamların İBB'nin karşılamasını istedi.
Yakışır. Hiç fazla bir şey yok o zaman.
AK Parti olarak, İttifakı olarak Pazartesi günü İstanbul Büyükşehir Belediye Meclisi'ne bir teklif sunacağız.
Al takalım. Evet arkadaşlar.
Ve bu teklifte öğrencilerimiz için bu %40 zam geçersiz olsun ve bu %40'ı İstanbul Büyükşehir Belediyesi sübvanse etsin.
Şimdi bunu mu yapsak acaba? Bu olsun, bu daha iyi. Gözükmüyor.
Böylece İETT de zarar görmesin, öğrencilerimiz de kazansın, İETT de kazansın istedik.
Bu olsun. Oho. Ayakkabılar.
Cumhurbaşkanı Erdoğan 11 Nisan Pazartesi günü Ürdün'e günübirlik bir ziyaret gerçekleştirecek.
Arkadaşlar Ana'ya geçelim.
Erdoğan, Kral II. Abdullah'la yapacağı görüşmede iki ülke arasındaki ilişkilerle bölgedeki gelişmeleri masaya yatıracak. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın diplomasi trafiği Ürdün'le devam edecek.
Evet arkadaşlar yakıştı.
Erdoğan, 11 Nisan Pazartesi günü Ürdün'e günübirlik bir ziyaret gerçekleştirecek.
Dur şu saça yok. Arkadaşlar şöyle tatlı bir saç.
Kral II. Abdullah'la bir araya gelecek olan Erdoğan, başta ticaret ve turizm olmak üzere iki ülke arasındaki ilişkileri değerlendirecek.
Kalkül bir saç istiyorum ben de. Kalkül değil.
Görüşmelerde bölgesel gelişmeler de masaya yatırılacak.
İndirin arkadaşlar.
Liderler İsrail ile Filistin arasındaki ihtilafın çözüme kavuşturulması için atılacak adımları değerlendirecek. Ayrıca Suriye'de yaşanan kriz de tüm boyutlarıyla ele alınacak.
Bu kesinlikle bu.
Milyonlarca emeklinin gözü kulağı emekli ikramiyesinde yapılması planlanan artışın sözünü isteniyor.
Saçını sildim.
AK Parti'nin ekonomi kurmayları yeni bir bomba yasa hazırlamak için kolları sıvadı. Şu anda 1100 lira olan ikramiye tutarının 1500 liraya çıkarılması
Bence bu olsun. Dur şunu.
Yaklaşık 13,6 milyon emekli sayısını ilgilendiren bayram ikramiyelerinde 1100 liraya katıldı.
Bu da güzelmiş. Arkadaşlar sen.
İkramiyeleri enflasyon oranında artırılarak 1000 liradan 1500 liraya çıkarılması planlanıyor.
Şimdi şunu gözükmüyor neyse. Taç takalım. Taç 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 bu olsun.
Ramazan ve Kurban Bayramları öncesi verilen ikramiyelerin artırılması için iki alternatifli bir çalışma yapılıyor.
<gasps> Evet ayakkabılar.
Hazine ve Maliye Bakanlığı'yla AK Parti ve ekonomi kurmayları bayram ikramiyeleri için bir çalışma başlattı.
Şimdi çekelim.
Artışın
Ay arkadaşlar çok çıktı. Ay. Ay çıktı. <laughs> Neyse. Elsa yapılmış sayılısı artık ben Elsa'yı yapamam. Yayında mı yapacağız? Direkt şöyle yapayım bari. Oha. Bu daha iyi ha. Ben Elsa'dan bu kadar.
Sayın seyirciler, pandemi döneminde kirasını ödeyemeyenler için tahliye kararı verilemeyecek. 1 Mart 2020 ile 30 Haziran 2020 tarihleri arasında salgın önlemleri sebebiyle kapatılan ve ülkedeki kirasını ödeyemeyen esnafa destek geldi.
Ne gözüküyordu? Taç.
Bu süre zarfında kirasını ödeyemeyen iş yerlerinin sözleşmesi feshedilemeyecek.
Evet, fotoğraf çekiliyoruz.
Salgın döneminde kirasını ödeyemeyen esnafa destek geldi.
Oh.
1 Mart 2020 ile 30 Haziran 2020 tarihleri arasında salgın önlemleri nedeniyle kapatılan ve bu nedenle kirasını ödeyemeyen esnaf için
Ne internet mi açık? Ya, şimdi bunu sıra.
salgın önlemleri kapsamında hastalığın bulaşma riskini minimuma indirmek için restoran, kafe ve bazı iş yerleri zorunlu olarak kapanma yoluna gitmişti.
Bu.
Kapandığı için iş yapamayan esnaf dükkan kirasını da ödemekte zorlandı.
Bu çok yakıştı.
Kiracıları karşı karşıya getirdi. Yaşanan mağduriyeti gidermek için meclis harekete geçti. Torba yasaya gece yarısı eklenen önergeyle kirasını ödeyemediği için iş yerinden çıkmak zorunda kalan esnafın sorunu çözüldü. Buna göre 2020 yılında 1 Mart 30 Haziran tarihleri arasında kirasını ödeyemediği için esnafın kira sözleşmesi feshedilmeyecek. Ancak yine bu dönemlerde kirasını ödeyemeyen esnafa tahliye kararı çıkarılamayacak.
Çarşı pazarda yaşanan zam sağanağından soğan da nasibini aldı sayın seyirciler. Son bir haftada soğanın kilosu 6-7 liraya yükseldi ancak üreticiler 2 liradan satmasına rağmen soğanlardan alıcı bulamıyor. O ürünler depolarda çürümeye terk ediliyor. Çiftçiler yetkililerden acil çözüm istiyor.
Biz elimizdeki soğanları çıkaramadığımız sebebi alan yok, soran yok. Çiftçinin biraz fiyatları daha Burada şöyle 200 ton soğan almışlar.
Arkadaşlar.
Biz burada 1 liraya 2 liraya alıcı bulamıyoruz. Adamlar burada marketler 10 liraya satıyorlar ya. Ne olacak Biz de bilmiyoruz.
Çarşı pazarda kilo soğan 2 lira, üreticide ise 2 lira. Fiyatlar satılmıyor. Ürünleri sürüye terk edilen çiftçiler isyan etti. Ankara'nın Polatlı ilçesinde satılamayan soğanlar çiftçilerin elinde kaldı. Uygun fiyata rağmen alıcısı çıkmayan soğanlar depolarda.
Evet arkadaşlar, hazırladık.
2 lira diyen de diyor ki alan yok abi. 2 lira zaten.
Fotoğraf nasıl arkadaşlar?
Abi.
Evet arkadaşlar, bu biraz kısa olabilir.
Stoklu olarak alınan sarımsak 8 liraya
Aslında biraz sıkıcı oldu. Evet arkadaşlar. Bye. Bye. Ya bye bye.
Milleti soktu diye nefes.